Herkese merhaba. Tivibu Spor YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'daki gelişmeleri sevgili Metin Karabaş'la konuşacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
İstersen direkt transferle hızlı bir başlangıç yapalım.
Başlayalım.
Sıcaktan gidelim. Dün Morata isimleri gündeme geldi. Morata ne kadar ciddi şu an?
Bayağı ciddi oyuncu ve Milan kulübüyle anlaşma aşamasına gelindi. Milan'ın kendi istediği oyuncular var. Eğer o transferleri birkaç gün içerisinde bitirirse Morata çok kısa bir sürede açıklanacaktır. Belki bu yayınlandığı zaman, bu şeye girdiği zaman, yayına girdiği zaman bizim konuştuklarımız Morata ismini Galatasaray açıklamış bile olabilir. Ama hep şöyle bir şey var. Yani biz ıslak imzayı görmeden, <laughs> oyuncuyu buraya getirmeden transferi bitti diyemiyoruz. Skriniar transferi ortada. Bununla beraber ama Morata'ya dönecek olursak Milan ve oyuncu noktasında Galatasaray Spor Kulübü'nün vermiş olduğu bilgi herhangi bir sorun yok. Kısa sürede de açıklanmasını bekliyoruz. Olmaması büyük bir sürpriz olur. Ama transfer döneminde neler gördük neler.
Evet. Peki Morata'nın yanında Pavlovic ve Tuta isimleri de geçiyor.
Evet.
Bu isimler hakkındaki son gelişmeleri alabilir miyiz?
Şimdi Galatasaray savunmaya mutlaka takviye yapmak istiyor. Biliyorsun Skriniar'la çok uzun bir süre ilgilendi. Anlaşma noktasına geldi. Oyuncu İstanbul'a geliyor, gelmiyor denirken bir bakmıştık Fenerbahçe'nin uçağında gördük oyuncu. Şimdi tabii ki bir liste var. Liste üzerinden gidiyor. Galatasaray'ın önceliği Pavlovic şu anda. Ve fakat bununla beraber oyuncu İtalya'dan ayrılmaya sıcak bakmıyor. İtalya'dan ayrılsa bile söylemiş olduğu Avrupa'da bir ligde kalmak istedi. Hatta önceliği Milan'da devam etmek olarak gözüküyor. Aslında iki kulüp arasında, Galatasaray ve Milan arasında büyük farklar yoktu. Galatasaray bu transferde çok cömert bir bütçe ayırmıştı. Yani bonuslarla 20 milyona kadar çıkacaktı. Hatta çıktı ama oyuncu şu anda Türkiye'ye gelmeye sıcak bakmıyor. Fenerbahçe'ye de benzer bir cevap vermişti. Bugün yarın bu konuyla ilgili Galatasaray tekrar bir girişimde bulunacak Pavlovic noktasında. İkna edebilirlerse oyuncuyu daha pozitif yöne evrilebilir ama şu anda biraz oyuncunun ikna edilmesiyle ilgili bir durum var. Tuta için de benzer şeyleri söyleyebiliriz. Galatasaray bu transferde Frankfurt'la önemli bir noktaya gelmişti. Arada 1-2 milyon euroluk fark kaldı. Fakat oyuncu ve eşi daha doğrusu onlar da Türkiye'ye gelmeye çok sıcak bakmadılar. Eşi yeni doğum yapmış. Bu sebepten dolayı da özellikle sezon sonuna kadar Almanya'da, hatta mümkünse Frankfurt'ta kalmayı düşünüyor. Ama Galatasaray stoper arayışlarını sürdürüyor. Pavlovic şu anda biraz daha ilk sıradaymış gibi gözüküyor.
Peki abi, sana şunu sormak istiyorum. Yıllardan beri Galatasaray'ın kanayan yarası sağ bek ve sol bek hattı. Sağ bek ve sol bek hatları için gündemde öne çıkan isimler var mı?
Yani sağ bekte Peters ismi, Kyle Walker-Peters ismi çok ön plana çıktı. Galatasaray 8 milyon euroluk bir teklifte bulundu. Ama oyuncuya çok fazla teklif var. Biliyorsun sezon sonunda serbest kalacak isim. Premier Lig kariyeri ortada ve oradan da Premier Lig'den de teklifler alıyor. Galatasaray'ın ilgisi devam ediyor ama görüşmeler orada bir yerde durmuş durumda. Zeki Çelik Galatasaray'ın bir kez daha gündemine geldi. Geçtiğimiz sezonlarda da bu sezon başında da Galatasaray'ın istediği fakat Zeki'nin kariyerini Roma'da devam ettirmek istemesinden dolayı bu transfer gerçekleşmemişti. Şimdi biraz daha Zeki ismini yüksek sesle duymaya başladık ki Galatasaray'ın biraz da yerli havuzunu genişletmek istediğini biliyoruz. Zeki'nin de geçtiğimiz sezonlara, geçtiğimiz transfer sezonlarına diyelim oranla biraz daha sanki Türkiye'ye gelme ihtimali sıcakmış gibi ama daha yol alınması gereken bir transfer olarak gözüküyor. Sol bek için Eren'in Elmalı'yı hep konuştuk. Oyuncuyla görüşüldü. Oyuncu konusunda bir sorun kalmamıştı. Trabzonspor'la ödeme koşulları noktasında bir tıkanıklık yaşandı. Sonra Galatasaray beklemeye geçti. Dün itibariyle Fenerbahçe'nin bu oyuncuyla ilgili bir tasarrufu olduğu ortaya çıktı. Galatasaray hala masada. Bir iki gün içerisinde tekrardan Eren Elmalı hakkında bir görüşme yapılabilir. Çünkü sol bek gerekiyor. Dünkü mücadelede de gördük yani Jakobs'un yokluğunda Berkan oynuyor. Oralara 20 milyon eurolar harcandı sağ beke, sol beke. Hala Kaan, hala Berkan. O yüzden sağ ve sol bek üzerinde de bir tasarrufta bulunacaktır Galatasaray.
Peki abi, sana kaleci mevzusunu sormak istiyorum. Berke'nin adı tekrardan geçiyor. Kendisi de geçen gün açıklamalarda bulundu. Berke için bir girişim olur mu ve tekrardan Uğurcan için herhangi bir girişimde bulunur mu Galatasaray?
Yani Uğurcan çok istendi aslında Galatasaray tarafından. Yani Muslera'dan sonra Galatasaray'ın kalesinin Uğurcan'ın koruması istendi ama o zaman Trabzonspor da izin verdi. Uğurcan'ın da açıklamaları var. Bunlar Uğurcan transferi zaten devre arasında olması mümkün olmayan transferlerden biri. Sezon sonunda ama Galatasaray bu sefer Trabzonspor'un kapısını farklı bir şekilde çalabilir. Ama devre arası için soruyorsan Uğurcan ismi mümkün değil. Berke özelinde de şöyle bir şey var. Yani biliyorsun Berke'nin geçmiş dönemden paylaşımları var Galatasaray'la ilgili. Attığı tweetler var. O da pişmanlığını dile getirdi ama bunlar önemli doneler taraftar nezdinde. Açıkçası Berke'nin Muslera'dan sonra direkt kaleyi alabilecek kapasitesi var mı? Bence bu da tartışılması gereken bir nokta. Ama transferini soruyorsa Galatasaray'la adı anılmaya devam edecekmiş gibi gözüküyor. Bugün itibariyle Berke özelinde resmi bir girişimi yok Galatasaray'ın. Bunu söyleyebilirim ama yarın öbür gün iş bir yere gider mi bilemiyorum. Devre arasında Eyüp kalecisini satar mı onu da bilemiyorum ama Eyüpspor'un Galatasaray'dan istediği Cankat var. Bu ismi kadrosuna katmak istiyor bonservisiyle beraber. Bir takasta kullanılır mı? Bu ihtimaller açıkçası masada olabilir ama bugün için soruyorsan resmi bir girişim yok.
Peki abi biraz da iç transfere dönersek. Sezon sonu Muslera ile devam edilecek mi? Bir de Yunus Akgün'ün bir çözülemeyen sözleşme problemi var. Onun da bir perde arkasına alabilir miyiz?
Evet, yani Muslera'yla devam edilecek bir noktasında biraz Muslera'nın performansı ve Muslera'nın niyeti önemli. Okan Hoca ve yönetim bu noktada Muslera ile bir yıl daha sözleşmesini tamamlayana kadar devam etmek istiyor. Bunda bir sorun yok. Ama Muslera zihnen ve fiziken ne durumda olacak? Burada kalmak isteyecek mi? Çünkü dış basına vermiş olduğu röportajlar var. Ülkesinde bir sene daha belki oynamayı düşünebilir. Bunu zaman gösterecek. Ama bu konunun uzaması Galatasaray'a da Muslera'ya da zarar veriyor. Vermeye de devam edecek. Çok da dinlenmesi, çok erken dinlenmesi pek hayra alamet olmadı açıkçası. İlerleyen zamanlarda konuşabiliriz ama Muslera'nın tutumu ve performansı belirleyici etken olacak. Yunus'un sözleşmeleri, durumları konuşuluyor. Galatasaray 2 milyon euro civarında bir paraya çıktı. Oyuncuya teklifler olduğunu söylüyor menajeri. Galatasaray da bunu söylüyor ama resmi masaya gelen resmi bir teklif yok. Sadece sözlü bir iletim var. Bu noktada Yunus evet derse Galatasaray zaten uzatma yönünde. Öyle bir tutum var sarı kırmızıların. İyi de bir para veriyorlar. Yani 2 milyon euroya kadar da çıktıklarını söyleyebilirim. Yunus'un ve menajerinin tutumu bu sözleşmenin uzayıp uzamayacağına karar verecek nitelikte. Ama bu sözleşme detayları da hem Galatasaray'ı hem de Yunus'u biraz yıpratıyor gibi geliyor bana. Umarım en kısa zamanda her iki taraf için de hayırlısı olur.
Peki abi biraz da takımdan gidecek isimlere dönersek. Geçtiğimiz gün Hakim Ziyech'le yollar ayrıldı. Bu devamı gelecek mi bu ayrılıkların?
Evet. Yani burada gitmesi planlanan en büyük isim Hakim Ziyech'ti. Ama şimdi Okan Hoca gelen oyuncuları görmeden, imzalar atılmadan herhangi bir oyuncusunu kaybetmek istemiyor ki. Çünkü bundan önce dili çok yandı. Kanat transferleri yapıldı, bitti, aşamasına gelindi. Arias dendi, Zalewski dendi. İşte Zaha satıldı, Kerem satıldı, gelen oyuncu olmadı. Ciddi sorun yaşadı. Ziyech'in gitmesi ama önemliydi. Bundan sonra kim gidebilir? En yakın isim Nelson'a teklifler geldi ama Galatasaray'ın şu anda bu rakamları beğenmediğini biliyoruz. İlerleyen dönemlerde ne olur ne biter hep beraber göreceğiz ama bir stoper almadan ben Okan Hoca'nın artık Nelson'dan da vazgeçeceğini düşünmüyorum. Yusuf Demir'in kiralanma ya da bonservisiyle satılma ihtimali var. Bu da bir gerçek ama o da Şu ana kadar resmi bir teklifle masaya gelinmedi Galatasaray açısından. Ziyech'ten sonra Nelson ve Yusuf ismi gitme eğilimi olan, gitmeye yakın isimler olarak ön plana çıkıyor. Herkes Barış'ı merak ediyor, Yunus'u merak ediyor. Galatasaray'ın tutumu çok net. Devre arasında bu iki oyuncuyu kesinlikle bir yere göndermeyecekler. Bonservis konusunda da fiyat konusunda bile bir görüşme yapılmıyor. Çünkü Barış'a West Ham'dan toplamda 30 milyona yakın bir teklif geldi bonuslarla beraber. Galatasaray bunu kabul etmedi. Devre arasında kabul etmeyecek gibi gözüküyor.
Peki abi son olarak senin ekstra eklemek istediğin bir şey var mı?
Şimdi Galatasaray'ın transfer yapması şart. Transfer yapmadan bu işin olmayacağı ortada. Özellikle Avrupa'da eksiklerin ne kadar ciddi boyutlara ulaşabildiğini görüyorsunuz. Kanat bekleriniz yok. Hoca üçlü oynamak istiyor. Oynayacak bağlantı oyuncusu yok. Biraz aslında hayal kırıklığı yaratmış gibi gözüküyor Galatasaray'da transfer süreci ama birkaç gün içerisinde ben hızlıca aksiyon alınacağını ve transferin son bölümünde de fırsat transferleri yakalayacağını düşünüyorum ama kısa sürede de şu 10 numara veya kanat oynayabilen ismi Okan Hoca istiyor. Sağ bek ve sol beki de kısa sürede istiyor. Galatasaray'ın da çalışmaları bu yönde devam ediyor.
Abi çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Görüşmek üzere.